Sanatsal yeteneklerinizi kariyere dönüştürmeyi mi düşünüyorsunuz? Dijital illüstrasyon çeşitli iş beklentileriyle heyecan verici, ödüllendirici ve çok yönlü bir alandır. Bu videomuzda nasıl dijital illüstratör olunacağını, temel iş sorumluluklarını ve maaş beklentilerini açıklıyor olacağız. Öncelikle dijital illüstrasyonun ne olduğunu biraz açıklayalım. Dijital illüstrasyon, bir hikayeyi anlatan bir duygu veya ruh hali taşıyan bir anlatı görüntüsünün yaratılmasıdır. Geleneksel resimler kağıt veya tuval üzerine sulu boya gibi yöntemler kullanılarak oluşturulurken, dijital resimler Adobe Photoshop gibi yazılım kullanılarak yapılır. Peki bir illüstratör ne yapar? Dijital illüstratörün görevi bir ürünün satın almasına veya bir mesajın iletilmesine yardımcı olmak amacıyla genellikle yayıncı, film, oyun stüdyosu, reklam ajansı ve benzeri kategorilerde hizmet sağlayan bir müşteri için orijinal bir resim oluşturmaktır. Süreç genellikle bir müşteri ya da işverenden yaratıcı bir özet almayı, araştırma yapmayı, referans materyaller toplamayı, müşterilere, müşteri notlarına göre görüntüyü gerektiği gibi ayarlamayı ve bitmiş resim teslim etmeyi içerir. İllüstratörler için aralarında seçim yapabileceğiniz çok farklı kariyer yolları vardır. Ayrıca serbest, sözleşmeli veya şirket içinde çalışma seçeneği de mevcuttur. İşte içinde çalışabileceğiniz niş alanlarından bazı örnekler. Örneğin bir film için bir film stüdyosu bir kahraman ve kötü adam arasındaki bir savaşı tasvir etmesini veya seyircinin belli duygularını hissetmesi için görüntüleri isteyebilir. Ya da bir oyun için kullanılacaksa oyunun görsel yönünü ortaya çıkarmak için bir sahne yaratmasını isteyebilir. Reklamcılık kategorisinde ise bir reklam ajansı, bir reklam filmi, bir etkinlik veya ürünün reklamını yapmak için poster tasarımlarını isteyebilir. İllüstrasyon yaşamın birçok alanında kullanılır. Bir sanatçı filmler ve oyunlar, görsel senaryo taslakları, şovları ve reklamları, araştırma makalesi, kitaplar ve kitap kapakları, dergiler ve posterler, oyuncak tasarımları ve ambalajları, moda ve kostüm tasarımları, reklam ve ticari ürün kategorileri için sanat yaratabilir. Gelelim illüstrasyon iyi bir kariyer mi sorusuna. İllüstratör olarak kariyere devam etme tutkunuz, kararlılığınız ve azminiz varsa evet, bu sizin için çok iyi bir kariyer yolu sunabilir. Endüstri oldukça rekabetçi olabilir. Bu yüzden bu kariyer yolunu düşünüyorsanız becerilerinizi sürekli olarak geliştirmek ve kendinizi tanıtmak için çok çalışma yapmanız gerekebilir. Peki illüstratör olmak için neye ihtiyacımız var? Biraz da onlara bakalım. Sanatın temelleri hakkında sağlam bir anlayış ile birlikte sanatla ilgili temel bilgileri iyi bir şekilde kavramanız çok daha iyi bir sanatçı olmanıza yardımcı olacaktır.
Ayrıca renk, ışık, değerler, şekil, kompozisyon ve perspektif hakkında bilgi edinmeniz gerekebilir. Ayrıca güçlü bir hayal gücü beklentisi de bu sektör için maalesef vardır. Bazen çok fazla yön ve referans materyali alırsınız. Diğer zamanlarda liderliği almanız veya hayal gücünüzden bütün bir anlatı görüntüsü oluşturmanız istenebilir. İster ArtStation veya Instagram'dan ilham alıyor olun, ister çevrim içi yarışmalara katılıyor olun, yaratıcılığınızı geliştirmenin yollarını bulmanız gerekecektir. Bu iş müşterilerle işbirliği yapmayı ve hedeflere ulaşmaya yardımcı olmayı gerektirir. Bu yüzden kazanmanız gereken yedi önemli yumuşak beceriyle ilgili videomuza bakmayı unutmayın. Son olarak müşterileriniz terminlere uymanız ve hatasız yüksek kaliteli işler sunmanız için size güvenir. Detaylara iyi dikkat etmek güven ilişkisi kurmanıza yardımcı olacaktır. Peki en iyi dijital çizim araçları nelerdir? Biraz da onlara bakalım. Photoshop dijital illüstratörler için endüstri standardı bir yazılımdır. Diğer popüler araçlar ise Clip Studio, Corel Painter ve Procreate'tir. Bir reklam ajansından veya oyun stüdyosundan bir iş alırsanız büyük olasılıkla üzerinde Photoshop bulunan bir bilgisayara kurulacaksınız. Özetle önemli olan şey hangi aracı kullanırsanız kullanın temel sanat ilkelerini kullanarak bir anlatı görüntüsü oluşturabilmektir. Bazı insanlar illüstratör olmak için Adobe Illustrator'ı öğrenmeleri gerek gerekmediğini sorarlar. Bu vektör tabanlı çizim yazılımının çözünürlük kaybetmeden ölçeklenmesi gereken yazı tipleri ve resimlerle ilgilenen grafik tasarımcıları tarafından daha yaygın olarak kullanıldığını bilmek gerekir. Adobe Illustrator'da yapılan resimler genellikle ambalaj tasarım için yapılır. Gelelim illüstratör olmanın ipuçlarına. Birinci ipucumuz, sanatın temellerini öğrenin. Harika bir illüstratör olmak için sanatın temellerini öğrenmeniz gerekir. Başlangıçtan başlayın ve çevrim içi dijital illüstrasyon eğitimlerini izleyerek, sanat kitapları okuyarak veya bir ders alarak sağlam bir sanat temeli oluşturmanız gerekir. İkinci ipucumuz uygulama. Dijital illüstrasyonu kariyeriniz yapmaya karar verirseniz düzenli çalışma saatlerinizi belirlemeniz gerekir. En iyi sanatçılar bile oldukları konumda kalmak için çalışma saatlerini kendilerine uygularlar. Yeni dijital illüstrasyon teknikleri deneyin, farklı araçları deneyin ve çalışmanızı mükemmelleştirmeye devam edin. Üçüncü ipucumuz portföy oluşturun. En iyi çalışmalarınızdan oluşan güçlü bir portföy oluşturun. Kendi web sitenize ya da ArtStation gibi bir platforma koyabilirsiniz. İşinizin kalitesiyle tutarlı olun ve portföyünüzde yer alacak daha fazla işi ekleyin. Yeni iş oluşturduğunuzda ise portföyünüze eklemeye devam edin. Dördüncü ipucumuz araştırma. Çalışmak istediğiniz şirketleri araştırın ve yapmak istediğiniz şeyleri yapan şirketlere iş başvurusunda bulunun. Beşinci ipucumuz ise kendinizi tanıtma.
Görünmek istiyorsan kendini oraya koymalısın. Altıncı ipucumuz, network'ünüzü geliştirin. Bir sonraki fırsatın nereden geleceğini asla bilemezsiniz. LinkedIn üzerinden çevrimiçi illüstrasyon gruplarına katılın ve yerel etkinlikleri veya buluşmaları kaçırmayın. Gelelim kazanca. Dijital illüstratörler ne kadar kazanır? Amerika Birleşik Devletleri'nde bir dijital illüstratör için yıllık ortalama altmış sekiz bin dolar maaş ödenir. Dijital illüstrasyon maaşları deneyime, konuma, müşterinin büyüklüğüne ve niş konumuza bağlı olarak büyük ölçüde değişir. Reklam ajansı işleri açık ara en yüksek ücrettir. Bir illüstratör bir haftada beş basamaklı bir kazanç elde edebilir. Bir oyun stüdyosunda bu pozisyon için maaş genellikle elli bin dolar ve üstü başlar. Sözleşmeli işler için müşteriler genellikle belirli bir işin fiyatını belirler. İllüstrasyon türüne ne kadar iyi olduğunuza ve ne kadar süredir yaptığınıza bağlı olarak alacağınız para değişebilir. Bu tür yaratıcı videolarımızın devamını gelmesini istiyorsanız lütfen beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın. Bu haftalık da bu kadar. Görüşmek üzere, sağlıcakla kalın.